Survivor iki bin yirmi beşte potaya giden isim belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor'da dokunulmazlık oyunu büyük bir mücadeleye sahne oldu. Son dönemlerde çıkışta olan mavi takım dünkü oyunun rövanşını da aldı ve dokunulmazlığı kazandı. Böylelikle üç pota adayının kırmızı takımdan olması kesinleşti. Ada konseyinde yapılan oylama sonucunda potaya giden üçüncü isim Almeda oldu. İsmail Balaban ise performans birincisi oldu ve potaya dördüncü isim olarak Serenay'ı gönderdi. Dörtlü düelloda Almeda ile Göksu, Serenay ile Merve eşleşti ve mücadeleler oldukça çetin geçti. Peki sizce Survivor'a bu hafta kim veda edecek? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.